Merhabalar sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan konservesi tarifim var. İşinizi çok kolaylaştıracak bir yöntemle hazırladım. Eminim ki hepinizin çok hoşuna gidecek. Bu güzel tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve Bismillah diyerek hemen yapmaya başlıyorum. iki kilogram patlıcandan hazırladım ben konservelerimi. Gördüğünüz gibi patlıcanları öncelikle iyice yıkadım. Patlıcanların taze olmasına da özen gösterelim. Evet, şimdi patlıcanlarımızı hazırlamaya başlayalım. Yıkamış olduğumuz patlıcanların sap kısımlarını temizleyip alacalı olarak soyalım. Patlıcanları alacalı soyup bu şekilde hazırladıktan sonra derince bir kabın içerisine bolca soğuk su alalım ve içerisine yine bolca tuz ilave edelim. Soyup hazırladığımız patlıcanları şimdi doğrayalım. Patlıcanları dilediğiniz büyüklükte ve dilediğiniz şekillerde doğrayabilirsiniz. Videoda gördüğünüz gibi biraz uzun olacak şekilde doğramayı ben bu tarife çok yakıştırıyorum. Ve bu şekilde doğrayıp hazırladım. Doğramış olduğum patlıcanları da hazırladığım tuzlu suyun içerisine atıyorum. Patlıcanları tuzlu suyun içerisinde bir saat dinlendirelim. Acısı iyice çıksın. bir saat dinlendirdikten sonra suyunu süzelim ve tekrar yıkayalım. Bu şekilde hazır edelim. iki kilogram patlıcana da bir buçuk kilogram domates kullandım. Şimdi domateslerin kabuklarını soyarak başlıyorum. Üzerine kaynar su ilave ettim gördüğünüz gibi. Daha önceden yıkamıştım domatesleri. Bir on beş dakika kadar bu şekilde dinlendireceğim kaynar suyun içerisinde. Daha sonra hazırlamaya başlayacağım. Kabuklarının kolay soyulması için kaynar suda beklettiğim domateslerin kabuklarını soyup bu şekilde hazırlıyorum. Kabuklarını soymuş olduğum domatesleri şimdi gördüğünüz gibi küpler halinde doğruyorum.
Domatesleri hazırladıktan sonra şimdi soğanlara geçiyorum. dört adet orta boy soğan kullandım. Soğanların da kabuklarını güzelce soyup yıkadıktan sonra gördüğünüz gibi yemeklik olarak doğruyorum. Soğanları doğrayıp şöyle kenara alıyorum. Arkasından on diş kadar sarımsağım var. Sarımsakları da iri iri doğrayıp hazırlıyorum. Evet, sarımsakları da doğrayıp hazırladım. Şimdi yirmi adet sivri biber kullandım. Biberleri de iri iri doğrayıp hazırlıyorum. Kullandığım biberlerin çok fazla çekirdeği yoktu. O yüzden temizlemeden bu şekilde doğradım. Sizler dilerseniz çekirdeklerini temizleyerek doğrayabilirsiniz. Evet, şimdi sıra geldi pişirme işlemine. Büyükçe bir tencerenin içerisine bir çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Dileyenler zeytinyağı da kullanabilirler. Arkasından doğramış olduğum soğanları ekliyorum. Soğanları ekledikten sonra orta hararetli ocakta soğanlar şeffaflaşıp güzelce yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Evet, soğanlar istediğim kıvama geldi. Bu kadar kavrulması yeterli. Şimdi içerisine doğramış olduğum domatesleri ekliyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Domatesleri ekleyip karıştırdıktan sonra hiç bekletmeden üzerine hazırladığım patlıcanları ekliyorum. Arkasından üzerine doğramış olduğum sarımsakları serpiştiriyorum ve doğradığım biberleri de aynı şekilde ekliyorum. Evet, şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum ve orta hararetli ocakta patlıcanlar iyice çökünceye kadar hiç dokunmadan pişirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi patlıcanlar iyice çöktü. Hiç su ilave etmedik. Şimdi şöyle dikkatli bir şekilde karıştırıyorum patlıcanlar ezilmeden. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız da pişmiş. Patlıcanların renginin dönmesinden piştiğini anlayabilirsiniz. Çok fazla eritip aşırı pişirip dağıtmayın. Konserve yapacağız çünkü biraz böyle diri kalması çok daha iyi olacaktır.
Evet, şimdi patlıcanları güzelce karıştırdıktan sonra tuz ilavesi yapıyorum. Yaklaşık iki tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Ama sizler kontrollü bir şekilde azar azar kendi damak zevkinize göre ilave edebilirsiniz. Arkasından bir tatlı kaşığı karabiber ve iki tatlı kaşığı da pul biber ilave edip tekrar karıştırıyorum dikkatli bir şekilde. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra tuz ve baharatlarıyla birlikte de bir beş dakika kaynatacağım. beş dakikada tuz ve baharatlarla beraber kaynattıktan sonra ocağımın altını iyice kısıyorum. Bir taraftan patlıcanlar kaynamaya devam ederken bir taraftan da kavanozlara doldurmaya başladım gördüğünüz gibi. Ocağın altını kapatmayın. Patlıcanların ısısı düşmesin. Bu şekilde bir taraftan kaynarken bir taraftan doldurabilirsiniz. Evet, kavanozu doldurduktan sonra etrafını mutlaka nemli bir bezle iyice silelim. Arkasından hiç kullanılmamış ve sterilize edilmiş kapağı kapatıyorum. iki tur geriye, bir tur ileriye olacak şekilde sıkıca kapatıyorum. Kavanoz kapaklarımızı mutlaka yeni kullanmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi bu kapaklar sadece tek kullanımlık. Görünüşte hiçbir deforme olmasa bile lastik kısımları sıcaktan deforme oluyor. Siz bunu gözle göremeyebilirsiniz ve konservelerinizde bozulma yaşayabilirsiniz. O yüzden mutlaka bu kapaklarınızı her sene değiştirmeyi ihmal etmeyin. Kışlık konserve yaparken kapakları sterilize ettiğimiz gibi kavanozları da mutlaka sterilize etmemiz gerekiyor. Bulaşık makinesinde yıkayabilirsiniz bunun için veya büyük bir tencerenin içerisinde kaynatabilirsiniz kavanozları ve kapakları. Evet, aynı şekilde kavanozları doldurmaya devam ediyorum. Ocağımın altı açık kaynamaya devam ediyor ısısının düşmemesi için ve bir taraftan da doldurma işlemine devam ediyorum. Kullandığım ölçülerden dört adet yarım litrelik, dört adet de iki yüz elli milimlik kavanoz doldurdum gördüğünüz gibi. Şimdi doldurduğum ve ağzını sıkıca kapattığım kavanozları bir örtünün içerisine ters bir şekilde alıyorum ve üzerinde kapatıp bir gün boyunca bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Evet, bir gün boyunca örtünün içerisinde soğumaya bıraktığım kavanozları şimdi kontrol etme zamanı. Bir gün sonra kontrol edelim. Kapakları, e, içeriye çökmüşse konservelerimiz tutmuş demektir. Verdiğim püf noktalarına uyarak konservelerinizi hazırlarsanız kış boyunca asla patlamaya atmayan konserveler yapmış olursunuz. Hazırladığım küçük kavanozlardan bir tanesini de açtım. Sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şahane. Şimdi tabağa alarak da göstereceğim.
Tek kelimeyle muhteşem oldu. Gördüğünüz gibi kıvamı, lezzeti harika. Hemen açıp tüketebilirsiniz. İster ısıtın tüketin, ister ısıtmadan hemen kavanozdan bu şekilde boşaltıp tüketmeye başlayın. Şöyle tadına da bakacağım sizler için. Hemen açıp yiyebileceğiniz bu patlıcan konservesi özellikle çalışanların ve acil misafiri çok gelenlerin çok işine yarayacağını düşünüyorum. Bana güvenebilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denemek isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Güzel beğeni ve yorumlarınızı, desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Şimdilik sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.